Sevgili hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk sevgili yönetmenim.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyim, çok iyiyim. Ee, sizlerle beraberim diye bomba gibiyim.
Peki <laughs> biz de çok mutlu olduk. Ee, hocam hangi konuyu işliyoruz?
Şimdi biz ikinci üniteyi bitirdik beraber. Artık bir ünite tekrarı yapalım isterseniz.
Çok güzel olur. Ben çok isterim böyle şeyleri.
Zilimi çalmaya gidiyorum o zaman ben.
Buyurun, buyurun hocam.
İyi dersler hepimize.
Sağ olun, sizlere de iyi dersler.
Evet, sorularla ünite tekrarımız. Şimdi direkt e, sorumuza görüntü alabilirsek ben de okuyayım ve böyle püf noktalarla gidelim.
Tabii ki hocam, buyurun.
D N A'nın kendini eşlemesi sırasında gerçekleşen olaylardan bazıları modelde verilmiştir. Bu modeli inceleyen bir öğrenci D N A'nın kendini eşleyebilmesiyle ilgili bilgilerinden hangilerine ulaşabilir? Ve bu bizim iki bin yirmi iki yılı L G S Fen Bilimleri sorumuz. Ee, burada özellikle e, bu D N A'nın eşleme süreciyle ilgili anlatırken de dedim. Burada soru gelebiliyor sevgili öğrenciler ki sonraki yılları da göreceksiniz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Burada tek yapmanız gereken, ne olur bu ipuçlarına dikkat edin. Model, bakın model verilmiş ve bu modeli inceleyen bir öğrenci bazı bilgilere ulaşacak. Yani konuyla ilgili e, farklı bir bilgi vermiş olabilir ama o bilgi acaba bu model üzerinden yorumlanabilir mi? Yani sizin sınırınız bu modelde kalacak ve bu modeli ilgilendiren bilgilerle ilgili. O zaman bakalım şimdi e, ne var? D N A'nın iplikleri birbirinden ayrılmış görüyorsunuz burada. Sonrasında da iki yeni D N A oluşmuş, bu aşama kademeli gösterilmiş temsili olarak. Bir, oluşan yeni D N A moleküllerinin her birinin eski ve yeni ipliğe sahip olduğu. Bunu da şöyle anlatmıştık. Eski ve yeni ipliğe lütfen dikkat edin demiştik. Mesela burada bu bir e, eski, bu iki yeni. Bu bir e, yeni, bu iki eski. Yani farkındaysanız yeni oluşan D N A moleküllerinde bir eski kalıp olan zincirimiz var, bir de tamamlayıcımız var. O zaman ben bu görselden çok rahat buna ulaştım. iki. Oluşan yeni D N A moleküllerinin başlangıçtaki D N A molekülü ile aynı nükleotit dizilimine sahip olduğu. Şimdi burada e, bu eşleşme sırası, eşleme sırasında herhangi bir hata gerçekleşmediğinden oluşan e, D N A moleküllerimizin nükleotit dizilimi baştakiyle aynıdır ki şöyle bir bakarsanız model üzerinden de bunu çok da güzel doğrulayabilirim. Evet, bunu da yaptım ve bakın farkındaysanız modeli kullanıyorum. Bilgiyle eşleştiriyorum. üç. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında oluşabilecek hataları onarabildiği.
Bu bir kere doğru. Hataları onarabilir. Hani bu hataların nasıl onarıldığından bahsetmiştik. Bazen onarabiliyor, bazen onaramıyor. Şimdi bu onarabildiği şeklindeki bilgi doğrudur ama ben hiç yukarıda herhangi bir hata ya da bunun nasıl onarıldığını gösteren bir durum var mı bu modelde? Yok. İşte bakın doğru bilgi ama modelden ulaşamam. Bunu hemen eliyorum. Şöyle bir üç olanları da eledim. dört. D N A'larda organik bazların belirli bir kurala göre eşlendiği. Evet bu da var. Bakın adenin nükleotitinin karşısına timin. Timinin gene adenin gelmiş. Kural devam ediyor. E, sitozin nükleotitinin karşısında da guanin. Bakın burada gene sitozinin karşısında guanin. Yani bu kural aynen devam ettiği sonunda da görülüyor. Yine bu modelden buna rahatlıkla ulaştım. O zaman bir, iki, dört ulaşabildiğim bilgiler. Doğru cevabım D'de verilmiştir sevgili öğrenciler. Devam ediyorum sorularıma.
Hocam hiç hız kesmeyin.
Tamam. Şimdi iki bin yirmi bir yılı L G S sorusuna bakalım bu konumuzla ilgili. Yine bir modelimiz var. D N A molekülünün bir kısmı ve bu kısımda yer alan yapılar şekilde numaralandırılarak verilmiştir. Şekilde verildi. Lütfen dikkat edin. Bu numaralar nereye yerleştirilmiş acaba? Buna göre D N A molekülünde numaralandırılmış yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sizden isteğim seçeneklerde verilen bilgi hangi numaraysa şöyle bir eşleştirin. Doğru yer hakkında yorum yapalım. A. Karşılıklı iki D N A zinciri birbirine bir numaralı yapı ile bağlıdır. Şimdi öncelikle aslında ben seçeneğe geçtim de e, şunu yapayım size. E, siz de hatta bunları yapın diyoruz, ben atladım. Şimdi bire bakalım, bu fosfat. iki. Deoksiriboz şekeri, şöyle kısaca D. Burası da bizim organik bazımız. Organik baz. Baz şeklinde şu şekilde belirteceğim. Organik bazımız. Bu da bizim fosfatımız. Şöyle P'yi tam belirgin yapayım. Siz oyalanmayın, ben şimdi güzel olsun diye yapıyorum sevgili öğrenciler. Peki dört ne oluyor? birin, ikinin ve üçün bir araya gelmesiyle nükleotit. Tamam. Şimdi tekrar A seçeneğine döndüm. Karşılıklı iki D N A zincirini, yani burayı, bu iki tarafı diyor. Birbirine bir numara, birbirine bir numaralı yapıyla bağlanır. Hemen bir numaralı yapıya bakın. Birbirine bir numaralı yapıyla mı bağlı bu karşılıklı zincirler, yoksa organik bazlardan mı bağlı? Bakın ben buraya organik baz yazdım. Organik bazlardan bağlı olduğunu şekil üzerinden gördüm. Doğru değil diyorum o zaman. B. D N A nükleotitleri iki numaralı yapıya göre birbirinden farklılık gösterir. iki numaralı yapı neydi? Deoksiriboz şekeriydi. Şimdi deoksiriboz şekeri D N A'ya ismini verir. Tamam, doğrudur. Ancak farklılığı yaratan şey organik bazın çeşitliliğiydi. Adenin, timin, guanin, sitozin. Bu durumda bunu da eledim. C. üç numaralı yapı. üç numaralı yapıya bakıyorum, organik baz. E, tüm nükleotit çeşitlerinde aynıdır. Hayır, nükleotit çeşitleri hatta dört çeşitti. Farklılığı da bu üç numaralı yapı. Yani organik baz oluşturuyordu. Bu da gitti. D. dört numaralı bölgedeki numaralandırılmış yapılardan bir ve iki. bir neydi? Fosfat. iki neydi? Şeker.
D N A'daki nükleotit çeşidine göre değişiklik göstermez. Tüm nükleotit çeşitlerinde ortak olan şey fosfat ve deoksiriboz şekeriydi. Yani bir ve iki numaralı yapıydı. Farklılık organik bazdan geliyordu. Evet, işte bizim doğru olan e, yargımız, ifademiz D'de verilmiştir. Ben hız kesmeden devam edeyim. E,
O- hocam bir saniye rica edeceğim. Ya ne kadar çok şey biliyorsunuz hocam.
bunu, bunu diyeceğinizi hiç beklemiyordum. Çok teşekkürler.
Olur mu hocam ya? Hani işlemci hızınız da çok yüksek.
E, evet, bazen sekteye uğrayabiliyor <laughs> yaş gereği.
Yok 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 hocam, gerçekten çok iyisiniz. Ee, yani biz burada ağzımızı açık dinledik. Nükleotit, e, dioksiribaz, e, organik baz, fosfat.
Evet.
Yani sö- ben söyleyemiyorum, siz anlatıyorsunuz.
Evet, böyle seri seri işte anlata anlata yirmi yılın tecrübesiyle yönetmenim böyle gidiyor.
Peki hocam, üstün tecrübenizle yeni bir soru daha çözelim.
Evet, şimdi gene iki bin yirmi bir Fen Bilimleri sorusu. Ee, buralardaki özellikle bizi neyle ilgili hani yanılgıya düşürmeye çalışıyorlar ya da dikkatimizi ölçüyorlar. Ee, dikkat, e, onu göstermek istiyorum. Sorularda belirttim. Bu soru e, bu konuda biraz hileli, buna dikkat edelim. Yani şaşırtmacalı diyeyim. Ee, bilim insanları önemli tarım bitkilerinin verimini arttırmak için günümüzde geleneksel yöntemler yerine D N A teknolojilerini kullanmaktadır. Mısır bu yöntemlerin kullanıldığı bitkilerden biridir. Hani o biyoteknoloji, genetik mühendisliği uygulamaları dedik ya, işte buna paralel. Bu uygulama neymiş? Mısır bitkilerine bakterilerden aktarılan genle. Evet bakın, e, mısır kurdunun mısırlara zarar vermesi engellenerek mısırın verimi arttırılabilmektedir. Demek ki bir direnç kazanması sağlanıyor. Burada mısır bitkisi ve mısır kurduna dikkat edelim. Acaba neden? Sadece bu uygulamayla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bir sınırlama var. Bu sınırlamaya da dikkat. Sadece bu uygulamayla ilgili diyor. Hani genel bir yorum gelebilir. Bakın dikkat edin. Bu genel yorum bizim için önemli olmamalı. Sadece bu uygulama ve bilgiye sadık kalalım. A. Bu uygulamayla mısır kurdunun genetik yapısı değiştirilmiştir. İşte öğrenci direkt cevap bu diyor. Aa, cevabım bu. Doğru doğru diyor. Şimdi acaba gerçekten doğru bu mu? Bu uygulamayla ilgili sizce mısır kurdunun mu yapısı değişti yoksa mısır bitkisinin mi? Aa öğretmenim ben mısırı gördüm, bunu kurdu bitki diye algıladım. E dikkatli oku o zaman. Lütfen dikkatli oku. Mısır kurdunun değil, mısır bitkisinin genetik yapısı değiştiriliyor ki e, mısır kurdunun zararlarından korunabilsin. O yüzden şu doğruyu bir kaldıracaksın, dikkatli okuyup buna yanlış diyeceksin. Ve bu uygulamayla mısır bitkisine kazandırılan özellik. Evet bakın mısır bitkisine bu özellik kazandırılıyor, genetik yapısı değiştiriliyor. E, sonraki nesillere aktarılabilir. E, zaten bu sonraki nesillere aktarılabilmesi için hani kalıtımsal genetik yapısı değiştiyse aktarılma ihtimali de vardır. Zaten burada e, olasılıktan bahsediliyor. O zaman bu bizim için doğrudur.
Bu uygulama mısır bitkilerinin tüm zararlı canlılara karşı korunmasını sağlar. Hayır, mısır bitkisinin mısır kurdunun zararlarından korunmasını sağlar. Bakın genelleme yaptı, gördünüz mü? Sadece bu uygulamaya göre diye sınırlarsak kendimizi bunu hemen gene yanlış deriz. D. Bu uygulama mısır kurdunda yapay seçilimi sağlamak için yapılmıştır. Buradaki yöntem yapay seçilim değil, gen aktarımıdır. Direkt bakın bilgilerin birleştiği ve yukarıdaki sorunun bilgilerini kullandığımız bir soru çeşidimiz. O zaman D de gitti. Doğru cevabımızın B olduğundan emin olduk sevgili öğrenciler. Yönetmenim, vaktimiz var mı? Ne yapalım?
Ee, bence bitirelim hocam.
Tamam, nasıl derseniz.
Peki yine her zaman yaptığımız gibi kamera üçten vedanızı alayım.
Evet. Evet. Canım öğrencilerim, ben size böyle samimi bir veda etmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum ve inşallah anlattıklarımızda size destek olabiliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.